Dur, sakın geçme. Çünkü aklındaki kişiyle alakalı sana mesaj vermek istiyorum. Hazır mısın? Eğer bu video senin karşına çıktıysa bil ki hiç tesadüf değildir. Kim bilir, belki bunca zaman beklediğin cevap tam buradadır. Evet, bunun için beni takip etmeyi ve videomu likelamayı unutma. Şimdi hazırsan başlayalım. Aklımızdaki kişiye soralım bakalım. Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Aklımızdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyorsun? Hemen. Arkadaşlar bir tane daha çekiyorum. Bir dakika. Ve son kart. Arkadaşlar, karşı tarafınız sizinle eğer ki ilişkinin içerin, içerindeyseniz sizinle birlikte biriktirmiş olduğu anıları çok düşünüp duruyor. Ve daha da güzel hatıralar biriktirmek istiyor sizinle birlikte. Bazı endişeleri vardır geleceğe doğru ve bu ilişkiyle alakalı. Ee, arada sırada umutsuzluğa kapılsa da aslında kalbinin en derinlerinde size karşı bir umut ışığı tutmuş. Ve size bir teklifte bulunmak istiyor, ilişkisi olanlar için söylüyorum. Size bir teklifte bulunmak istiyor ve bu teklif e, sizin ilişkinizin bir boyutunu tamamen tamamlayacak ve bitirecek. Ve yeni bir boyuta taşımanıza vesile olacak bu teklif veya bu fikir veya bu konuşma sayesinde. Ve siz bu seviyeyi geçtikten sonra çok güzel bir başarı elde edeceksiniz diyebilirim. Ve bu başarıyı ortak bir arkadaşınız, tanıdığınız, sizin ilişkinize destek vermeye çalışan bir insanla birlikte veya herhangi bir üçüncü bir insanla kutlayacaksınız diyor burada. İlişkisi olmayanlar, yani flört aşamasında olanlar, e, karşı tarafınızı biraz kendinizden daha emin ol, kılmanız gerekiyor. Çünkü karşı tarafınız her ne kadar hani sizden hoşlansa da siz onun gözünde çok cazip bir kişi olarak gelseniz de aslında arada sırada sizinle alakalı birazcık mutsuzluğa kapılıyor diyebilirim. Fakat yine de ona rağmen devam etmeye çalışıyor. Size bir teklifte bulunacak ve sizden bir şans isteyecek. Tabii ki de buna karar veren siz olacaksınız ama büyük ihtimalle kabul edeceğinizi görüyorum ve çok güzel bir ilişki başlatacaksınız. Ortak kişiler size destek olacak. Aldım, kabul ettim.